Onur geliyor mu Tamer'in sesi?
Hayır.
Ayrılın beyler. Ben şimdi geliyor. Ayrılın, kopun. Kopun benden. Ben hangarlara gidiyorum.
<laughs> Baban malı mı oğlum burası? Hangarlar ben gideyim diye.
Geçen gün adam öldü ya. Ama insan gitmez. Cidden.
Ne var? Ne çıktı abi orada?
Yok lan yok. Zaten alandayız ya. Onur aslın. Alanın kenarındayız ya.
Oo, mini buldum abi ya. Bir de M dördümü bulursam.
Tabii kanka. Ben de temiz pompalı buldum bir tane.
Oo, bir de sekiz x de buldum. Tamam. Bu el
Oo, tamam beyler, oyun bizde. Vallahi bizde oyun.
ne geldi?
Ne gelmiş olabilir?
M yirmi dört.
Hayır, A V M.
Ne ağlasın?
Yok lan yok, bizon geldi bizon.
Tamam tamam. Güzel.
He?
Güzel.
I got supplies.
Ömer bizonla oynuyor musun?
Ama adam sesi gelmiyor ki ne diyeceksin abi.
Bizon çok. Yok lan, bana geliyor. Geliyor geliyor bana.
Bana gelmiyor.
Ben en son şey dedim.
Bana gel.
Benim, benim sesim gelmiyor mu dedim.
Bana gelmiyor.
İşaretleyin.
Güzel. Scar var adam. Ben alsam.
Attack the mark.
Kral ya, ben bizon var artık.
Mermi yok. Yoksa beş elli.
Hı?
Mermim yok mermi.
Allah altmış tane var. Giydiğime bir daha giriyorum içeride.
Adamsın. Oğlum oynamam değil mi?
Onur bana bir mil bulduk kanka.
Mermi ihtiyacım var mı?
Ne ben?
dokuz birim.
Aynen oldu kanka.
Aldım.
Bu oyun erkeklerle oynanıyor ya.
Aynen.
Kızlar özellikle
Sen kızlar
ama acısını çıkartın.
yapıştı. Boğuna. Affedilecek gibi durduğu yok yani.
Ha?
Affedilecek gibi durduğu yok. Affet diyor.
Doğru.
Hayır. Bir tane var. O da kendimdeydi zaten. Sıkan kim ya? On biri geldi lan.
Hadi gidelim.
İnşallah M dördüm vardır ya. Allah kahretsin. Bak yere bak şimdi. O zaman gel şuna. Şu mermileri al da yük olmaz. Baya bir mermi topladım. Aa, sıkar alırım ya. Çok gider.
Onlar nerede mermi?
Al. Sıkmayın lan. Basket kullanacağım. Seni, seni almaya geliyorum sadece. Dur. Allah.
Allah seni söyleyeceğin harbiden amına koyayım.
Kim koydu oğlum oraya? İnece. İnece.
Nereye gidiyoruz? Onur.
Arap. Nereye basalım? Buraya mı gidelim?
Hı. Kenardan kenardan gireceğiz abi içeri.
Drop, drop olursa olur.
Olabilir. Köpük güzel. Köpük iyi tavsiye.
Arada çatışma var. Kaç leşin var?
İki. Nerede? Soldayım.
Kaç leşin var diyorum ne?
Solda drop varmış. Solda drop varmış. Onur bin. Bin.
Benim oğlum <laughs> ben. Ben işaret edeyim ben.
Kanka nerede tam? Ben görmedim. Düz mü gitsin? Düz dön. Sağa dön. Sağa dön. Sağa dön. Düz.
Çok mu diyorum az mı?
Dur bas. Dur, amına koydum köpeğini. Sola dön. İyi yendim. Tepenin arkasında. Tepenin arkasında. Tamer senin sesini duymuyorum.
Bir oyunu bıraktık geldik şey için ya.
Ses bana, bana geliyordu on, onları gelmiyor.
Düz mü? Ha, tamam gördüm.
Bak bak.
Al kaçın birini.
Beyler ben dalıyorum.
Hı. Ne oldu lan o? Ha, pompalı varmış ya. Bin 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 bin. Bir bin. Nereye gidiyoruz?
Bir adamı
Drop kesin bir de varsa.
bakıyorum da çok yok.
Kaç dikkatli olalım burada. İnsan olabilir. Önümüzde biri var. Önümüzde biri var.
Gördüm.
Yattı. Yattı lan. Önümüzde lan. Araba geldi, araba geldi.
Kanka oraya mini şey mini saldım Hasan.
Marked a location.
Eve dalın, evlere dalın, evlere dalın.
Oğlum beni ne bıraktınız lan?
Onur evlere. Onur evlere gel.
Siz, sizin orada mı?
Attack the mark.
Düşman görüldü.
Tamam. O zaman arkamda olsam gir içeri içeri gir. Yine ya.
Oğlum Onur nasıl öldün ya?
Sağdaymış adamlar ha.
Bende var gel. Kanka attım buraya. yetmiş tane. Alayım mı?
Var mı daha rakip? Kanka bende şey vardı bir tane. M K on, M K on dört. Dürbün de var. Benim cesede git. Benim cesede. Benim cesede git. M K on dört ile sekiz X var.
Senin dürbün.
Cesede git. Cesede ceset. Sağda benim ceset.
Kanka dur amına koyayım. Senin ceset nerede? Bu mu?
O değil. Ama bak bilmiyorum. Şu köşedeki olması lazım.
Geldim. Onur.
Ha. Sisle sisle sisle.
Onur basarlar mı bize?
Tepeden bir yerden sıkıyorlar siz ya. Aşağıdan mı patlattılar bura? İçeri gir içeri.
Yo, Onur.
Bak o araba yanıyor orada. Oğlum önünde biri var. M K on dört var bu.
Vereyim kanka.
Tamam. Adam bir gıdım canımı almış bak hemen.
Atayım mı? Tamer.
He?
Ben de çok ben kullanmıyorum yalnız.
Neye?
Tamer beş altı beş elli altılar al kanka. Hiçbirini kullanmıyorum. Oğlum bana bizon mermisi lazım ya. dokuz bin.
Baksan kutulara. Şu öteki adam kutusuna da bak. Vurduğun adamı. Şu önündeki aynen. Buradan vurmazlar artık seni. Sizden kim görecek onu? Yok mu?
on beş tane.
Drop almış bunlar ya. Biraz önceki baydığımızda. Groza'ydı şey var. Of of of.
Evet.
Of of. İki taraflı. Kanka önünde lan. Oğlum adam nasıl yatmış oraya amına koyayım? Kanka bir kişi daha vardı. Susturuculu var bir tane.
Geliyor.
Arkanda yani tepeden kes bakalım onu.
Kanka üç x falan var burada. Tamam. Tamam. Geliyor geliyor. Geliyor. Arkamızda da yani söyleyeyim. Ha siktir ya. üç x'in birini keşke alsaymış. Yok kanka bizon takacaktım da. İki ya da üç al. Olabilir.
Az önce arkamızda biri vardı. Geçmiş midir? Gidek ya kanka.
A V M'li var bir tane.
A V M var mı?
Rakip de var.
Ömer sekiz x var.
İyi at diye biri. Kanka önüne doğru bir dön. Tepede biri gördüm. Gelsen. Yokmuş. Şey yok bir şey. Arkada araba var. Sen kanka sen de. İki araç var orada. Ya yarışıyor bunlar. Kanka tepede tepede. Of of. A V M'li var bak, onu bu indirmeye çalış. Önündekini indirmeye çalış. Geliyor gel. Kanka tepedekini ölmeyin. İki dikkat et o tepedekine. Bomba sal bomba. Ağaçtan sekmesin. Bak kanka görüyorsun. Vallahi cezayı. <laughs> Dingil. Ha, Sertikar vurdu. Şey A V M'liye. Al dal oradan dal. İki daldı. Dal, o, dal dal dal. Tepedekini aldı. Tamam. Oğlum ölmüş o. Nesin sıkıyorsun? Kanka tepede tepede tepede. Ah.
Anasını sikeyim.